Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle evde kalmış ipler ve de 4 numara tığ ile harika bir tunus işi çalışacağız. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Şöyle bir model arkadaşlar, yapımına başlayalım şimdi. 12 zincir çekip yapımına başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Hemen ikinciye battım. İlmek çıkardım. Bu şekilde 12 adet ilmek çıkartıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şimdi hemen bir tanesini tığımdan çıkardıktan sonra diğerlerini 2 2 tığımdan çıkartıyorum. Şu son iki de bekletiyorum. Burada sarı ipimi geçirdim arkadaşlar. Şöyle burayı tek olarak ördüm. Bir buradan bir tepeden battım. Bir yandan bir tepeden battım. Bir yandan bir tepeden. Yanın içerisine geçiyorum. Tepeden ilmek çıkartıyorum. Yanın içerisinden geçirdim yine. Şuranın da şu şekilde içinden geçtim. 2 2 sıranın başına kadar geri geliyorum. Şöyle kaldık. Mavi ipimi aldım. Şunun içerisinden geçtim. Mavinin tam tepesinden battım. Buradan geçtim. Mavinin tam tepesinden battım. Yani hepsi birbirine denk gelecek. Tepeden battığım zaman bunlar birbirine denk gelecek şekilde olacak. Yana geldiğimde de şöyle bir zincirle yanımı çıkartıyorum. Daha sonra çift çift tığımdan yine hepsini çıkartıyorum.
Şu şekilde geldim. Tekrar ikisini birden şöyle çıkardım. Şurayı tek olarak örüyorum denk gelmesi için. Mavinin tepesinden, beyazın tepesinden aldım. Mavinin içinden geçtim. Diğer tarafta da şöyle köşeye geldiğimde burayı bu şekilde çıkartıyorum. Model bakın kuruldu. Bir çıkarırken mavi, sarı, bir çıkarırken iki sarı. Hep iki bırakıyoruz ve şöyle çıkartıyoruz. Ne yaptık? Buradan geçirdik. Mavinin tepesine aldık. Bakın. Buradan geçirdik. Mavinin tepesinden aldık. Köşeyi de şu şekilde alıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Biraz büyüteyim ben geleyim. Evet, görüyorsunuz. Geldik buraya kadar. Hemen maviyi alıyorum. Sarının içerisinden, mavinin tepesinden. Şu şekilde bunu tamamlıyorum arkadaşlar. Köşeye de yine şu ikisine birden batıyorum. 2 2 geri geri geliyorum. Tutuyorum. Bunu tek olarak örüyorum. Denk gelmesi için diğerini tepesinden.
Bu şekilde burayı da tamamlamış oluyoruz. Şöyle bakın.